Yağmur geliyor, yağmur. Yağmur bulutları. Çekilin ayvalar. <laughs> Göreyim bulutları. Evet, kara bulutlar toplanıyor. Tam başlıyor diyoruz. Bir bakıyoruz tekrar aydınlanıyor. Ve, ve bu adam var ya, bu adam. Evet, bu adam neler yaptı? Bu adam muhteşem bir şey çıkardı ortaya. Geriden baktığımda da zaten çok güzel görünüyordu. Evet, pürmüzle yaktı. Basabilir miyim şimdi?
Tabii her tarafına girebilirsin.
Ay basmayayım ama çok güzel ol.
Bas bas, hiçbir şey olmaz. İçeride daha hoş oluyor içeride.
Ay çok güzel ya. Çok güzel oldu. Bu daha hiçbir şey diyor ama bu aslında çok şey oldu. Evet. Dere akmaya başladığında var ya, şuraya oturduğumuzda böyle derenin şırıl şırıl aktığını göreceğiz. Ya da yere zaten kilimler sereceğim, minderler sereceğim. Oturacağız. Dereyi seyredeceğiz. Bir tek <laughs> ya şu ağaç çok hızlı büyümeli ya da şuraya kocaman bir çınar mı olur, ceviz mi olur, bir şey dikilmeli. Çünkü üstü ya da üstünü kapatmalıyız.
Bunu serbest bırakayım mı?
Efendim?
Bunu
Serbest bırak, serbest.
bağlamıştım çünkü.
He. Gerçi dur, vernik. Vernik bitene kadar dursun.
Dursun değil mi?
Evet. Çok güzel oldu. Buraya da böyle mıknatıslı bir şey yaptı.
Evet, şöyle.
Heh. Hop.
Yalnız bu şey oldu şöyle. Ha, vidasından kurtulmuş. Heh. Şuraya bir vida açalım.
Çok güzel. Böyle baya baya menteşeli bir kapı oldu. Yani benim istediğimden daha güzel oldu. Of, çok sıcak oldu ama ha şu anda.
Hadi gel. Gel ne var?
Nem, nem yükseldi. Hayatım, soğumuş mu kavanozlarımız?
Oho. Kavanoz mu kalır ha?
Onları, onları çıkarmamız gerekiyor. Bakayım su tamamen soğumuş mu? Soğumuş. O çok güzel. Evet.
Tamam, çıkaralım. Ben bir kova alayım yanıma.
Şimdi
Dizelim kovaya, taşıyayım içeri.
kovaya mı, şeye mi? Bir tepsi mepsi kova mı da?
Tepside zor olur. Kova daha iyi olur.
Tamam. O kova dolu. Yemeği sabahtan beri. Aa, dur bir dakika ya. Şeyi yapmadık. Değil mi? Bir merhaba demedik ya. Güzel bir...
Bunlar ikinci el değil mi? Kullanılmış.
Tabii tabii. Evet. Şöyle güzel bir fon olsun arkamda. Öyle söyleyeyim. Çünkü benim şeklim şemalim kaçık durumda.
İzmir Bayındır Alankıyı'dan günaydın herkese. İki gündür valla koştur oraya koştur buraya. Elemanlar çok. <laughs> Geliyorum geliyorum Batu. <laughs> Elemanlar şimdi daimi eleman var. Ee, bir de değişken eleman var. Dün geldi Batu. Yakasını bırakmadık. Evet. Çünkü daha iki kasa domatesimiz vardı. İşte böyle. <laughs> Ellerine sağlık. Yasemin nerede ya?
Misafiri vardı.
Ha, gitmiştir onlar.
Bilmiyorum.
Neyse işi vardır kızcağızın. İyi. Sen daimi elemansın nasıl olsa. Senin de eline sağlık. <laughs> Vallahi bak ben de topladım yağmurdan geliyor diye. Tamam geliyorum. Şimdi dünkü şişeleri çıkarıyoruz.
Hayat nereye dizeceksin oraya? Sen yerini ben getirdim. Sen diz, ben devam edeyim efendim. Arkadaşlar yağmur yağıyor. İnanılır gibi değil. Dün size bu tahtın ham halini göstermiştim. Bir de eksiklerini göstermiştim. Şimdi ben bu eksiklerini şurayı tamamladım. Kapısını kapısını taktım. Kapısı da şöyle mıknatıslı şöyle. Kapısını da yaptım. Aynı zamanda tahtın merdivenini de yaptım. Ve tahtı çok güzel bir şekilde yaktım komple. Şu an yağmur yağıyor. Bakın. Burayı da yaktım. Bu şekilde oldu. Şimdi bu süreç yavaş yavaş e, artarak ilerleyecek. İşte üstüne bir şey yapacağız. İşte bir ışıklandırma düşünüyorum. Şöyle şık bir ışıklandırma. Yağmur yağıyor. Çok güzel. Az yağıyor ama iri iri yağıyor. Şimdi hızlandı. Islanacakları içeriye aldık. Domates tayfası görev başında.
Abu artıyor yağmur.
Evet.
Cız cız da yuvasına geldi yağmurdan.
Evet.
Geldin mi? Tamam, yat hadi yat.
Evet. Ha, diyor.
Yat.
Mama ver ki yatsın. Bak mama istiyor.
Tabii.
Tamam, onun öğlen yemeğini vereyim. Nursen Hanım.
Nursen Hanım, Bahadır Bey pek resmi olduk. Ne oluyoruz hayatım ya?
Evet Nursen Hanım.
<laughs> Evet, yağmur başladı. Beklediğimiz, ben yokken yağdı diye hayıflanıyordum ya. Şimdi hayıflanmama gerek kalmadı. Yağmur başladı. İnşallah ama güzel yağmurlar olsun da öyle kuyumuz da yeni temizlendi ya. O toprağı kaydırmasın. İnşallah.
İnşallah.
<laughs>
Çamur çünkü daha yumuşak.
Evet.
Kurumadı.
Bakalım yaşayacağız, göreceğiz.
İnşallah.
Kablosundandır hayatım. Mustafa baktı sonra bir falan çekimi. Valla bana şeye getirmiş bir de bu hani bu çöpün çıkışı var. Hangi getirdi? İki dolara gitmiş.
Daha bir şey olmaz ona.
Evet. Ama yine güzel oluyor. Benim gözlerim şey oluyor ya. Peki.
Kırmızıya bakıyorsun. Kırmızıya bakıyorsun.
İşte Adana kebap bilmem ne dedim. Yuh! Hem de eti de diyor Adana'dan getirttiler. Dedim yediniz ha kebapları. Ay vallahi diyor kalabalıktık diyor, ondan çağıramadım.
Kayıttayız, kayıtta. Yuh dedi.
Ha? Ha? Dedim.
Bir daha gelecek olursa et de getireceğim. Adana'dan kebap.
<laughs> Evet.
Vallahi güneş mi var? Ne var anlamadım. Bir taraftan sanki güneş açtı. Bir taraftan yağmur yağıyor. Yalnız zamanlama harika oldu. Arkadaşlar bunu sabah öğlene kadar işini bitirmem çok iyi oldu. Yağmura, yağmurla yıkanmış oldu bu da. Öyle diyelim. Burada da domates kaynıyor. Şimdi, şimdi ocak böyle olunca yanında da su ve lavabo gibi böyle konabilen, eşya konabilen bir bölüm olunca çok rahat oluyor. Su çok önemli.
Yapacağız.
<laughs> Evet. Şimdi konuğumuz Bulut. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nereden geldin Bulut?
İzmir'den.
<laughs> İzmir'den hangi mahalleden? Anneye bakıyor. <laughs> Neredenmiş?
Üç yıl.
Üç yol.
Üç yol.
Burası çekiyorum.
Biliyor musun ben üç yolda oturuyordum. Hani o cami var ya, ana yoldaki cami.
Burası çekiyorum.
Evet cami.
Onun tam üç sokak arkasında o. Palmiyeli Sokağı biliyor musunuz?
Evet.
Yok o şekilde bilmiyorum da.
Telekom var.
Telekom biliyorum. Evet evet.
Heh, Telekom'dan yola doğru bir sokak sonra.
Bayağı yakın. Bayağı yakın.
İşte eskiden orada oturuyorduk.
Yakınsınız birbirinize.
Bulut'cum sen şimdi beni televizyonda mı izliyorsun?
Ne? Evet. Hayır, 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 hayır.
Nereden buldun da izledin? Nereden gördün?
İşte bulduk.
<laughs> Peki izlerken
Sabahtan ne var? Çocuk
Kapandı ama.
en çok hoşuna giden şey ne oluyor mesela?
mu? Çocuk mu tabağında? Ee, Çocuk mu?
Cız cız.
Evet.
Ha, değil mi? Bak bak. Gördün mü orada yatıyor cız cız.
Evet.
Benim de çok hoşuma gidiyor.
Çocuk mu?
Peki sen annene şey demedin mi?
Bak. Ne?
Gideyim Nursen teyzeye ben de biraz çapalamada yardım edeyim falan.
Çocuk mu? Çocuk mu? Um, dedim.
Sucuk mu? Sucuk mu anne?
Ha, dinlemedi mi bu annen seni?
Evet, hiç dinlemedi.
Sözünü dinlemiyor mu genelde?
Sözümü dinliyor da
Hı.
Çekti tane.
bir tane hak veriyor sadece.
Ha, ama veriyor.
Bit, bitti mi?
Bravo o zaman, değil mi?
Evet.
Bitti mi?
Yani sen seçiyorsun bir tane hak, öyle mi?
Bitti mi? Bitti mi?
E çok güzel bir şey.
Bitmedi mi? Bitti mi?
Aha.
Bitmedi mi anne?
Bravo annene.
Evet.
Peki sen baba olsaydın kaç tane hak verirdin çocuğuna?
Bir tane çekiyorlar.
Um, yüz tane.
Yüzden aşağı inmez zaten hep.
Yüz tane.
Evet.
Oo.
Beni de çektirme.
<laughs> Peki <laughs> gel bakayım buraya.
Hadi sen de giy terliğini.
Gel.
Şimdi geç.
Yavaş geç.
Şimdi.
Geç Rüzgar, geç bakalım.
Heh.
Rüzgar da geliyor.
Gel bakalım. Heh. Hoppa. Aman maşallah. Rüzgar. <laughs> Peki şimdi bugün yüz tane hakkın olsaydı.
K K K K K
Mesela ne isterdin?
Um,
K K
Antalya'ya gitmek isterdim.
K K K.
Evet.
Aa, Antalya'ya.
Evet, orada bir tane kaydırak var ya.
Hı?
Ama başka Antalya'ya gideceğiz biz, Allah nasip ederse.
Eder herhalde. Değil mi?
Evet.
Senin gibi güzel bir çocuk isteyince.
Bu ne? Bu ne?
Evet.
Bu ne?
<laughs>
O kamera. Allah nasip ederse bugün
Sen anaokuluna mı
Kamera.
gidebiliriz.
başlayacaksın?
Evet.
Kamera lan bunun adı.
Rüzgar.
Kamera anladı.
He.
Abi anaokuluna başladığında.
K K K K
Bak
Gel gel gel.
K K
muzurluk yapacak bak.
Dinle beni, dinle.
K K K
Bak şimdi Rüzgar. Abi anaokuluna başlayınca abi gidecek evden.
K K K
Bayram
Sabah
K.
yapacaklar.
kalkacaksın ki abi yok. Ne yapacaksın yalnız başına?
Dörtte. Dörtte.
Kaç yaş var aralarında?
yirmi ay. Abi yalnız kalıyor zaten.
Ay, Allah kolaylık
O
Anne.
versin.
sabah geliyor.
Sizde daha hareketli olan küçük galiba, değil mi?
Evet. Evet.
Ha.
Daha hareketli. O yavrum kendi kendine. Bir de muzdur.
Evet.
İlla onu şey yapacak yani.
Ha.
Dürtükleyecek. Ma- kıskandığı için geldi.
Bizim tam tersiydi.
Beni sinirliyor.
Hep
<laughs>
Hem de hep sinirliyor.
Anne daha yapacaklar mı?
Ama olsun, kardeş iyidir gene de, değil mi?
Evet.
Bitmedi mi? Bitti mi?
Yani şimdi mesela biri Rüzgar'a bir laf etse üzülürsün galiba.
Hmm.
Bitti.
Evet.
Hemen
Aa, gel senin yaptığın şeyi gösterelim kamerada.
Evet.
Bulut çok güzel bir şey yapmış.
Bu ne?
Nerede, nerede, nerede? Gel bakalım.
Bunun adı da ne?
Buradan inelim.
Eski.
Bulut bana muhteşem bir şey getirdi. Evet, şu sandalyeyi çekeyim de güzelliğini görsün herkes. Bakar mısınız? Çok beğendim ben.
Ben de beğendim.
Gerçek. Sen de beğendin mi?
Evet.
Beğenilmeyecek gibi mi zaten, değil mi? Yani beğenmeyen olur mu hiç onu? Olmaz değil mi?
Ama.
Olmaz.
Evet.
Şarkıyı söyle bana.
Bak bak cız cız. Abi şarkı söyleyecek, gel sen de miyav de yardım et ona.
Bu arada annem o şarkıyı açtı.
Tamam. Hayır, açmak yok.
Hayır açmadan sen kendin söyleyeceksin.
Sen kendin söyleyeceksin.
Kendin söyleyeceksin.
Heh.
Biliyor musun sen kendin?
Ama ben bilmiyorum söylemeyi.
O zaman arkadaşım eşeği biliyor musun?
Arada. Ne?
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Evet biliyorum.
Hadi onu söyle.
Ama ben onun söylemesini de bilmiyorum.
Hmm.
Ben şimdi bahane demiyorum.
Peki elleri tombik tombiği biliyor musun?
Hayır.
Elleri tombik tombik, kirli eller çok komik. Bilmiyor musun bunu?
Hayır.
Mini mini bir kuşu biliyorsundur.
Evet biliyorum.
Hadi. Evet, dinliyoruz.
Hepsini biliyor aslında bir tek.
Benim bir bir kuş konmuştu. Pencereme konmuştu. Cik cik diye ötsün diye içeri <laughs>
Gel buraya.
Evet, çok güzel.
aldı.
Bak ya. Gel.
Pırpır ederken
Canlandı.
ellerim bak.
Boş kaldı.
Pırpır ederken canlandı.
Canlandı.
Ellerim bak boş kaldı.
Ellerim bak boş kaldı.
Çat. Oh. <laughs> İsteyelim mi?
Evet.
Ne? Koyunlarına bakabilir miyiz deyin gidin.
Evet izin istiyorum.
Git iste, bak orada duruyor şu. Şu amca var ya. Hı.
Hasan amca, koyunlarına bakabilir miyiz?
Tabii ki bakabilirsin.
Tamam.
Hadi gel. <laughs>
Buradan mı gidiyoruz?
Evet, biz koyunlara bakmaya gidiyoruz. Rüzgar elimi tut. Heh. Bulut sen de bizi takip et.
Ben şu an arkandayım.
Tamam.
Tamam, biraz yakınlaştım.
Tamam. Aman ben tele...
Bak bu bizim yeni arabamız.
Bak ben tele takıldım. Heh. Dikkat edin, siz takıl.
Yeni arabamızı da çekelim.
Oo, hayırlı olsun arabanız.
Evet, diğer eski arabamız bozulmaya başlamıştı.
Heh. He.
İşte onu aldık.
Evet.
Bu şarkı da güzelmiş.
Şarkı koyunlara çalıyor. Gel.
Hayır.
Hayır, koyunların yanına girmeyeceğiz. Gel.
Sadece onlara bakacağız.
Heh. Bakacağız. Heh.
Aa bak.
Rüzgar gel, koyunlar çıkamaz. Gel.
Hayır gelemem.
Neden?
Ne olsun? Ne diyor Bulut?
Gidemeyiz diyor.
Ama koyunlar bize yaklaşamaz biliyor musun? Bak gel böyle buradan bakalım. Koyunlar. Sizi tanıştırayım bak. Bulut. Bir de orada Rüzgar abiniz var. Tamam. Hadi biz gidiyoruz. Rüzgar ürktü. <laughs>
Sen bir sürü YouTube kanalı çekmişsin, biz gördük.
Ne yapmışım?
Sen bir sürü YouTube kanalı çekmişsin, biz gördük.
Evet. Sen beni YouTube'dan takip ediyordun ha?
Evet. Takip ediyoruz.
Evet, benim en küçük takipçim. Bugün tanıştık Bulut'la.
Evet.
Yok, o salıncak inmiyor. Sahibi gelince indiriyor.
Hı. Büyük takipçiler de var iki tane.
Evet.
Buna girdim mi?
Şimdi de civciv. Bak bak orada içeride civcivler. Girelim mi yanlarına?
Bence de girelim.
Hadi. Heh. Çekilin bakayım. Açın yolu. Açın yolu. Şu kapımızı kapatalım da kaçmasınlar.
Evet.
Heh. Açılın tavuklar. Açılın, biz civcivlere geldik. Bak.
Ne? Aa, civciv.
Ya.
Ha. Çok tatlı.
Bu arada o tavukların yerinde bir sürü kozalak var ama onlara dokunmayalım.
Yok, onlar kakalı.
İçeri gelelim mi?
Yok, buraya girmiyoruz çünkü bunlar küçük ya, anneleri onları korumak için saldırabiliyor gelenlere. Zarar vereceğini düşünüyor, kaygılanıyor.
Çıkabiliyor mu? Hem küçük mü?
Saldırıyor.
Bak o tavuk çok yaklaştı diye kızdı anne, gördün mü? Nasıl güzel değil mi civcivler?
Evet, çok güzel.
Bana soracaktı.
Çok güzelmiş.
Civcivler, bak rüzgar ve bulut geldi.
Sana bir şey söyleyeceğim hatta Nursen teyze.
Hı, hı. Efendim.
Benim arkadaşlarım var ya, işte onun civcivleri varmış, elimde tuttum.
Heh. Aa, ne kadar güzel.
Evet.
Arkadaşının adı ne?
Arkadaşımın adı ne biliyor musun?
Bilmiyorum.
Aras ve Sevgi.
Heh.
Evet.
Aa, Aras ve Sevgi'ye bir öpücük at buradan.
Sen oradan küçük yaptın.
<laughs>
Sen elini aldın civcivi. Elini aldın civcivi.
Hadi başka bir şeylere daha bakalım.
Heh. Hadi gidelim mi? Hadi gidelim.
Tak tak.
Heh.
Başka bir şeylere daha
Hem
Hadi bakalım.
bakalım.
Hı.
Bak güzel.
İttir kapıyı. Evet. Heh. Horoz güle güle dedi bize. Gelin.
Evet, çünkü bizi çok sevdi.
Evet, şimdi şurada kim var bakın bakalım. Bu
Aa, köpek. Köpek var.
Bal kız. Bunun adı Bal kız.
Park mı?
Bak mı?
Bal kız.
Hmm, çok güzelmiş köpeğin ismi.
Bal kızım. Ay horoz da hiç fırsat vermiyor değil mi? Ben konuşunca horoz da konuşuyor.
Evet. Evet.
Evet, hadi gidelim bakalım. Şimdi diğer taraftan gidelim.
Evet.
Heh. Şimdi Rüzgar.
Video çekiyor.
Rüzgar gel. Bulut gel.
Video çekiyor.
Evet. Heh. Şuradan devam ediyoruz. Dümdüz. <laughs> Çocuklara labirent gibi dola. <laughs>
Dedemler çok
Labirent gibi.
Değil mi?
tatlı.
Labirent gibi her yer.
Evet, çünkü burası bir, şurada bir şey var.
Ne var acaba? Oradan geçebilirsin.
He.
Tabii tabii devam et.
Bunlar ne peki?
Onlar ot.
Hmm.
Önemli değil. Basabilirsin üzerine.
Hmm. Ne otu?
Yabani ot.
Yabani bir ot.
Evet, şimdi bu tarafa doğru. Bu tarafa. Bulut. Bana bak. Heh. Buradan. Hı.
Kim var?
Evet, geldik.
Geldik, evet. Başka hayvan daha var mı?
Yok, sadece işte köpekler var. Bir de kedimiz var.
Tavuğunuz da var.
Doğru, civcivler de var değil mi? Hay Allah. Akşam olmuş. Akşam ezanı saati gelmiş. Ve ben kavanozları daha yeni yerleştirebildim kazana. Daha yakmadım. Şimdi yakacağım. Çok hızlı geçiyor zaman. Çok hızlı geçiyor. Bu arada kabukları da atmadık. Onları da salça yapacağız. Onun için kaynatıyorum. Blender'dan geçireceğim. Haydi. Herkese iyi akşamlar. İzmir Bayındır Alankıyı'dan. Çok iş var. Daha buralar toparlanacak.
Şöyle. Bu arada ama Bulut'un annesiyle beraber yaptığı şu çalışmaya gerçekten bayıldım. Çok güzel. Onu diyorum şuraya astırayım aşağıya doğru. Sekiz Sultan'ın ölüsünü bulduk ya. Bakayım horoz ne yapıyor şimdi? Yanına ana kimseyi almamış yanına. Allah Allah. Bunlar orada. Acaba saray eşrafı suikast mı düzenledi? Neden öldüğünü anlamadık çünkü. Allah Allah, vallahi horoz gitmiş. Hem de kıyıya böyle, normalde bu taraf uçta dururdu. İç tarafa alırdı o beyazı. Neden öldü anlamadık. Bir girdim kümese, şu yerde kas katı yatıyor.